Nars'ın yeni çıkardığı stick allıkları deneyeceğiz beraber. Yani bir tanesini aldım ben, bir tanesini deneyeceğiz arkadaşlar. Gidip denedim. Bana en uygun olan, yine çok klasik olan bir rengini aldım. Dolce Vita'yı aldım. Bunu deneyeceğiz. Rengi çok hoşuma gitti. Öncelikle elimde bir swatchlayayım size. Bunlar böyle mat bitişli, biraz böyle blurlu duran, blurlayan cildi allıklar. Hiç kusur belli etmiyorlar. Bence dudakta da gayet güzel duruyorlar. Çok da pigmentliler. Çok yoğun oldukları için çok bastırarak sürmemenizi öneririm. Alttaki ürünü biraz oynatabiliyorlar ama kalıcılıkları gerçekten şahane. Çok beğendim. Çok alta pudra istemiyor ama mat allık seviyorsanız çok seversiniz. Sabitleniyor bu ürünler. Fırçayla dağıtmayı daha fazla sevdim. Şu fırçayı da almasam Reels çekemeyecekmişim yani. Ama o kadar seviyorum ki bu fırçayı arkadaşlar. Geçen far sürdüm yani yuh dedim sonra kendime. Şöyle göstereyim. Bu ürünün altına çok mat bitişli ürün istemiyor arkadaşlar. Biraz yamalanma yapabiliyor. Çok yoğun pigmenti olduğu için. Ürün çok hızlı sabitlendiği için de önce bir tarafınıza sonra bir tarafınıza sürmenizi öneririm. Ben her seferinde unutuyorum. İki tarafıma da sürüyorum. O yüzden <laughs> biraz dikkat edin. Eğer fırçanız çok böyle sert kıllıysa süngerle dağıtmayı deneyin. O daha iyi olacaktır. Deneyenlerin yorumlarını bekliyorum.